Haluk'cum, ben Emre'ye söz verdim diyorum. Ya siz istediğiniz saate kadar eğlenin, biz de babanla ablanlarda kalırız dedim.
Ben öyle bir söz vermedim.
Ya ayrıca onlar artık çocuk değil ki, koskocaman adam oldular.
Bana göre hepsi daha çocuk.
E tamam işte, bırak eğlensinler. Ya ne olacak, niye bu kadar inat ediyorsun anlamıyorum ki.
Ne demek ne olacak? Her şey olabilir. İçip içip sapıtabilirler, balkondan düşebilirler, evi ateşe verebilirler.
Ay Allah korusun ya. Ayrıca sen hiç merak etme, ben evde böyle çakmak, kibrit falan hiçbir şey bırakmadım. Hepsini çocukların ulaşamayacağı bir yere koydum.
Biz niye buraya geldik?
Kahve içeceğiz. E, saat daha çok erken Haluk, biraz vakit geçirmemiz lazım.
Evde otursak olmuyor muydu?
Olmuyor çünkü biz oradayken çocuklar eğlenemez.
Ha biz evde olunca çocuklar eğlenemiyor.
E, eğlenemez Haluk, böyle sen orada oturacaksın.
Hoş geldiniz Haluk abi. Ne alırdınız?
Metocuğum, ben bir kahve rica edeyim. Haluk abine de böyle bir bitki çayı falan bir şey getir. Bir ne bileyim melisa, rezene, papatya bir şey, çok gergin.
Hop hop hop. Sade kahve. Ne diyorsun ya?
Rahatla Haluk, rahatla.
Ne bitki çayı ya?
Böyle gerginsin. İyi gelirdi.
Ay nereden çıkıyor bu parti yapmak anlamıyorum ki. Sen niye izin veriyorsun onu hiç anlamıyorum.
Haluk'cum ya çocuklar eğlenmek istiyorlar. Eğlenmek onların hakkı. Hani gidip böyle bizim bilmediğimiz acayip yerlerde eğleneceklerini evde eğleniyorlar işte. Daha ne istiyorsun?
Kaç kişi olacaklarmış evde?
Ay bilmiyorum. İşte yakın birkaç arkadaşım gelecek dedi.
İnşallah abuk sabuk tipleri doldurmaz eve.
Haluk'cum sana göre Emre'nin bütün arkadaşları abuk sabuk.
E öyle. Hadi içelim, bitirelim, bir an önce gidelim. Biz bir kenarda otururuz, onlar da eğlenir.
Biz öyle bir kenarda otururken onlar eğlenemez.
E o zaman biz de odamıza çekiliriz, yatarız, mışıl mışıl uyuruz, onlar öyle eğlenir.
Öyle mi? O gürültüde nasıl uyuyacaksın sen?
Ya gürültü yapmadan eğlensinler, sessiz sinema oynasınlar, ille gürültü yaparak mı eğlenmeleri gerekiyor? Allah Allah. Öf, hadi kalk gidelim, yeterince eğlenmişlerdir.
Olmaz, daha çok erken.
Ya uykum geldi, masaların üstünde mi yatacağım ya?
Ay, tamam, tamam Haluk, hadi kalk, hadi kalk. Ya ben anlamıyorum ki ne yapacaksın? Ömür boyu bu çocuğu sen kontrol altında mı tutacaksın? Hep böyle takibe mi alacaksın?
Evet, ömrümün sonuna kadar kontrol altında tutacağım. Ben ölünce ne yaparsa yapsın. Oğlum koydum buraya.
Görüşürüz Meto.
Teşekkürler abi.
Nasıl bir adamsın? Ben anlamıyorum ki ya.
Hadi hadi kırıldanma hadi.
Oğlum ne bakıyorsun ya? Hadi taşıyalım şunu yatak odasına.
Vallahi ben söyledim kanka. Ben ölüye dokunamam.
Allah Allah. Milletvekili mi oğlum bu ya? Dokunulmazlığım var.
Vallahi onun dokunulmazlığı olmayabilir ama benim ölüye dokunamamazlığım var. Rüyama girer sonra ya.
Tamam o zaman. yirmi beşer yıl yatalım, rahatlayalım kardeşim. Oğlum manyak mısın lan sen? Ne demek ölüye dokunamam? Hapislerde çürüyelim mi?
Tamam be tamam. Sen niye dokunmuyorsun hiç abicim?
Ha.
Ee, kardeşim ben sizi yönlendireceğim. Şimdi size cesedi yatak odasına götürün dersem siz yanlışlıkla mutfağa götürürsünüz. O zaman da nefsi müdafaa sayılmaz. Siz beni dinleyin. Allah Allah, hadi kaldırın.
Of ya of. Ay çok da ağırmış namussuz ha.
Oğlum ileride ölürsem beni nasıl taşıyacaklar diye düşünmemiş ki. Ha babamı yemiş herif.
Oğlum dikkat etsenize, adamı vurduruyorsunuz ya. Gel, gel öyle gel abicim. Gel. Heh, biraz sağ olun. Biraz sağ ol. Heh, gel şimdi burada. Açık al, açık, açık al.
Ana!
Baba.
Ne oluyor burada?
Şey oluyor babacığım. Şey.
Aman Haluk ne olacak işte, belli ki içki içmişler, bu da sarhoş olmuş yani, çocuklar burada parti yapıyor, gazoz içecek halleri yok ya. Değil mi oğlum?
Evet anne.
Kaldırın şunu, elini yüzünü yıkayın hadi hadi.
Kaldırın beyler.
Oğlum sen de yardım etsene arkadaşına.
Yok anne, ben yardım etmeyeyim ya. Onlar kendileri taşıyorlar zaten. Yürüyün beyler.
Pardon Haluk amca.
Yürüsene. Düz devam et, bir şey yok. Yürü devam et.
Oğlum parti yapacağız, arkadaşlar gelecek dediğim bu muydu? Gele gele bir tane mi arkadaşın geldi?
Ee, partiyi iptal ettik biz baba.
E bu niye peki zil zurna sarhoş?
Partiden önce içip gelmiş babacığım. Zaten birkaç arkadaşın işi çıktı. Gelmeyeceklerdi. Biz de partiyi yapmaktan vazgeçtik. Ee, siz niye geldiniz? Hani ablamlarda kalacaktınız?
Ha? Ver cevabını.
Aranızdan bazıları sapıtır diye geldik. İyi ki de gelmişiz.
Ya. Havuç yardım et abicim, çok ağır bu ya.
Dikkat edin, dikkat edin. Düşürüp kafasını kıracaksınız adamın.
Ay ayıldı mı azıcık?
Yok Meltem teyze, eğer ayılırsa bu tıp adına çok büyük bir gelişme olur.
Tutun şöyle.
Ay yavaş, çocuğun canı acıyacak. Yavaş. Oğlum azıcık yavaş. Oh. Dikkat edin arkadaşınıza.
Ben bunu uyandırmasını bilirim şimdi.
Ah, bu söylediğinize inanmayı o kadar çok isterdik ki Haluk amca.
Adı ne bunun?
Yavuz.
Hakkı.
İsmail mi? Hakkı mı? Yavuz mu?
Hepsi.
Evet, biz buna kısaca hepsi diyoruz Haluk amca.
Aslında adı İsmail Hakkı.
Soyadı da Yavuz.
Soyadına ihtiyacımız yok. Tapu dairesi değil burası. Resmi işlem yapmayacağız. Hakkı! Hakkı!
İsmail.
Kı.
Evladım aç bakayım gö- aç bakayım böyle gözünü. Yap.
Yavuz.
Bö- böyle yap. Aç böyle. Aa, yap bakayım. Hakkı. Uyan bakayım. Hakkı. Uyan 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 uyan. Ne işte bu böyle?
Vallahi bilmiyoruz ki baba. Ne içtiyse dışarıda içmiş.
Hakkı hadi. Kalk bakayım. Kalk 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 kalk. Aç bakayım.
Haluk. Bak bu böyle olmayacak. Gel bir hastaneye gidelim.
Sarhoş adamı hastane ne yapsın?
Canım işte çok içmekten belki alkol komasına girmiştir. Yani tıbbi müdahale gerekebilir.
Haluk amca bence öldü bu çocuk ya. Öldü bu. Boşuna uğraşıyorsun ha.
Saçma sapan konuşma.
E o kadar çok tokatladı ki kesin beyin sarsıntısı geçirmiştir. Bence hemen polise teslim olman lazım Haluk amca.
Evet evet, kasıt olmadığı için fazla yatmazsınız zaten.
Abuk subuk konuşmayın.
Haluk hadi kalk hastaneye gidelim.
Yok yok yok. Sen git bir kahve yap. Siz de bir bardak su getirin bana.
Gelin su vereyim hadi gel.
Koş getir ya. Haluk amca o işler öyle kahveyle falan olmuyor. Kahveyle olsaydı rahmetli dedemin mezarına her gün kahveyle sular diriltirdim adamı. Tamam ben de içeri gireyim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.